Herkese merhaba. Bu videoda mobil veri açılmıyor sorununu adım adım nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Eğer telefonunuzda internet bir türlü açılmıyorsa videoyu dikkatle izleyin. Telefonu yeniden başlatın. Bazen en basit çözüm en etkili olandır. Telefonu kapatıp tekrar açın. Sorun yazılımsal bir takılmadan kaynaklanıyorsa bu yöntem genelde çözüm olur. İkinci yöntem, uçak modunu açın. Ayarlar kısmından veya bildirim panelinden uçak modunu açıp kapatın. Bu işlem hattın yeniden bağlanmasını sağlar. Üçüncü yöntem sim kart kontrolü. Telefonunuzu kapatın, sim kartınızı çıkarın, temizleyin ve tekrar takın. Bazen gevşek bir temas her şeyi durdurabilir. Dördüncü yöntemimiz mobil veri ayarlarını kontrol edin. Telefonumuzun ayarlar bölümünden bağlantılar, veri kullanımı kısmına geldiğimizde mobil veri açık mı diye kontrol edin. Veri tasarrufu modu kapalı olması gerekiyor. Veri tasarrufu modu kapalı mı? Arka planda veri kullanımımıza izin veriliyor mu? Mobil veri kullanımımız açık. Bunları mutlaka kontrol edin. APN ayarları bozulduysa internet açılmaz. Telefonumuzun ayarlar, bağlantılar, mobil ağlar bölümüne gelip erişim noktası adları bölümünden APN bölümüne girin. Sağ üstteki 3 nokta sıfırla seçeneğine basın. Buradaki ayarlar operatörünüze özeldir. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom en sağlam çözüm. Sağ üstteki 3 noktayı tıklayıp varsayılan ayarla sıfırla seçeneğini kullanmaktır. Operatörünüz doğru ayarları otomatik olarak yükleyecektir. Sıfırla dedik. Bu mobil verinin çalışması için en kritik ayardır. Ağ modunu kontrol edin. Ayarlarınızda ağ modu tercih edilen ağ türü seçeneği varsa bunu otomatik olarak ayarlayın. Yalnızca 5G gibi kısıtlı moda ayarlıysa kapsama alanı dışında sorun yaşarsınız. Ağ ayarlarını sıfırlama. Bu telefonunuzdaki Wi-Fi şifreleri, Bluetooth bağlantıları, mobil ağ ayarları dahil olmak üzere tüm ağ verilerini sıfırla. Bu fabrika ayarlarına dönüş değildir. Sadece ayarlarını temizler. Yapılışı ise ayarlar. Aşağı doğru geldiğimizde genel yönetim ve sıfırla, mobil ağ ayarlarını sıfırla. Sadece ağ ayarlarını sıfırlarsınız. Diğer bir çözüm ise operatörünüzü arayın. Eğer yukarıdakilerin hiçbiri işe yaramadıysa sorun ya sim kartınızda ya da operatörünüzün hattınız üzerindeki kısıtlamalarıdır. Bu adımları uyguladıktan sonra mobil veri sorununuz büyük ihtimalle çözülecektir. Sorun devam ederse müşteri hizmetlerini arayıp bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve daha fazla teknik çözüm için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.